Merhaba arkadaşlar, bugün size balon modelinin yapımını anlatacağım. Alt ip olarak kendini kullanıyorum. İpi iki büküyoruz, alt ipimizi ve düğümümüzü atıyoruz. Alt ipimizin oynayan kısmı altta kalacak arkadaşlar. Oynamayan kısmı üstte kalacak. Bu şekilde orta parmağımı arasına alıyorum. Şimdi dolgularımızı yapmaya başlıyoruz. Elimden geldiği kadar yavaş anlatacağım. Burada dolgu modelinde ben iki tane alttan düğüm atıyorum. İkisi de alttan. Ve üstteki, yani oynamayan kısma üstten düğümlerimi atıyorum. Yani ikisi de üstten olacak arkadaşlar. Alttakinde ikisi de alttan, üstteki ipimden ikisi de üstten. Bu şekilde. Dediğim gibi alttaki ipten iki tane alttan düğüm atıyorum. Üstteki ipten iki tane üstten düğüm atıyorum. Bu şekilde balon modelinde ben buraya 11 tane dolgu yapıyorum arkadaşlar. Şu an 4 ve arasını yavaş yavaş genişletiyoruz. Yavaş yavaş genişletiyoruz arkadaşlar. 5, 6, 7, 8, bunu burasını ayarlıyoruz sıkarak. 8, 9, 10 ve 11. Bu defa oynayan kısmım altta kalacak. Oynamayan kısma 3 tane ilmek atıyorum. 1, 2 ve 3. 9 tane pırpır yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. 1, 2 tane düğüm atıyorum. Bir tane de daha atıyorum düğümümüzü. Burada yakıyorum. Sıkıyoruz arkadaşlar. Alt ipimizi çekiyoruz. Balon modelimiz bu şekilde. Bu ipi bırakmamdaki amaç yazmaya bu iple geçirecek arkadaşlar. O yüzden bırakıyorum. Kendi rengiyle daha güzel durur diye bu ipi bırakıp iğneyi dikerken de yazmaya dikerken de bununla geçireceğiz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. İnşallah anlatabilmişimdir.